Merhaba, Kopma Noktası'na hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün konumuz depresyonda arkadaşlığı sürdürebilmek. Bu bölümü kaydederken nasıl bir ruh hali içinde olacağımı tam olarak kestiremiyorum. Çünkü bu benim için biraz yaralayıcı bir konu. O yüzden umarım başarabilirim <laughs> sonuna kadar getirmeyi. Depresyon biliyorsunuz yalnızlıkla kol kola giden bir süreç. İnsan o dönemde içine kapanıyor, kimseyi görmek istemiyor, kendini değersiz hissediyor, duyulmamış hissediyor. Bu duyguların içinde kaybolup gidiyor. Tam tersi de olabilir tabii. Çeşit çeşit depresyon var. Genellemek yanlış olur muhtemelen. Ee, ama birçok insanın e, böyle bir süreçten geçtiğini biliyorum. Araştırmalar da büyük oranda bunu gösteriyor. Yani depresyon insanı yalnızlığa itiyor. Ve depresyon sürecinde e, en zor olan şeylerden biri de arkadaşlığı sürdürmek. Peki depresyondayken arkadaşlığı sürdürmek neden bu kadar zor? Bunu kesin bir cevapla açıklayabileceğimi sanmıyorum açıkçası. Çünkü yine aynı yere geliyoruz. Herkesin hikayesi farklı. Ben burada kendi deneyimlerimden hem de çevremde gördüklerimden yola çıkarak birkaç şey paylaşmak istiyorum sizinle. Belki sizin de yaşadıklarınızda bir ayna tutar, yalnız olmadığınızı görürsünüz. Ya da belki depresyonda olan bir arkadaşınızı daha iyi anlamanızı sağlar. Depresyonun benim için en sinir bozucu olan yanlarından bir tanesi enerjimi elimden almasıydı. Çünkü ben depresyondan önce gerçekten çok hareketli, gözlerinin içi gülen, ortamda muhabbeti yönlendiren, sosyal ortamlarda darlanmayan bir insandım. Ama depresyon beni çok farklı bir süreçle tanıştırdı. Yataktan kalkmak bile bir mesele haline geldi. Hal böyleyken bir arkadaşıma mesaj atmak, hazırlanıp bir buluşmaya gitmek, bir aramaya dönmek benim için e, dağları tepeleri aşmaktan daha zor bir hal aldı. Ve bunun neden olduğunu da bilemiyordum. Ama öyle bir seviyeye gelmişti ki bazı WhatsApp gruplarına girecek olmak bende panik atak başlangıcına sebep oluyordu. E, ciddi bir anksiyeteye dönüşmüştü bu. Halbuki o grubun içinde en sevdiğim insanlar vardı. Onlarla konuşmak, dertleşmek, yaşadıklarımı anlamlandırmak, e, duyulduğumu hissetmek istiyordum. E, ama bir türlü o gruba giremiyordum. Ve grubun içerisinde e, bana yönelik mesajların sayısı arttıkça da e, anksiyetem artıyordu. Böyle söyleyince sanki abartıyormuşum gibi algılanabilir ya da bir mesaja cevap vermek ne kadar zor olabilir sorusu gelebilir aklınıza. Ama çok zor olabiliyor gerçekten. Aslında o gruba girip o mesajlara cevap versem, e, sorulara dönsem beni anlayacaklarını, beni kucaklayacaklarını, derdimle dertleneceklerini biliyorum. E, Ama bunu bugün baktığım yerden söyleyebiliyorum. O gün depresyonun en karanlık kuyularındayken Bundan emin olmak kolay değildi. Yaşadıklarımı anlattığımda anlamlı bulunabileceğinden emin değildim. Bu arkadaşlarıma güvenemememden ya da onların beni anlamayacağını düşünmemden de değildi. Tamamen arkadaşlarımdan ve benden bağımsız bir şekilde zihnimi manipüle eden bir düşünceler silsilesi vardı. Ve bu yüzden mesajlara da cevap verip kendimi açıklayamıyordum. Kendimi açıklamak önümde kocaman bir dertti ve ben bu derdin büyüklüğünden hareket bile edemez hale gelmiştim. Yani cevap mesajları cevaplamamam, cevaplamak istemediğimden, aramalara dönmek istemediğimden değil, konuşacak kelime bulamadığımdan, bazen sesimdeki ağırlığı muhatabıma hissettirmek istemediğimdendi. Bence bu depresyonun en görünmeyen engellerinden biri. İçinde sürekli bir yapmalıyım listesi var. Sürekli dönüyor zihnimizde ama bedensel ve zihinsel bir yorgunluk insanı sürekli geri çekiyor. Bir diğer mesele de güvende hissetme duygusu. Depresyondayken insana tanıdık gelen şeyler güvende hissettiriyor. Küçük alanlar, kendine ait alanlar, tanıdık olan, sürekli içinde bulunduğumuz alanlar güvende hissettiriyor. Ve dışarı çıkmak o güvenli alandan uzaklaşmak anlamına geliyor. Bu da çoğu zaman göze alamayacağımız bir risk anlamına geliyor. O yüzden e, depresyon sürecimde bana işte arkadaşlarım hadi gel dışarı gidelim, işte bir kahve içelim vesaire gibi teklifler yaptıklarında çoğu zaman reddediyordum. Çünkü dışarıda olmaktansa odamda kalmak bana daha güvenli hissettiriyordu. Bunu açıklamak gerçekten zor ama dışarıdaki hayatın temposu fazla gelmeye başlamıştı. İnsanların gülüşleri, sohbetlerin canlılığı bir noktadan sonra tahammül edemez hale geliyordum. Belki dışarıdan bakıldığında çok anormal de görünmüyordum. Sohbete dahil olabiliyordum ya da işte o anda bir canlılık gösterebiliyordum ama içimde bambaşka bir hikaye dönüyordu. Böyle upuzun bir sessizlik, e, duygusal anlamda, bazen hissizlik ama bir yandan da susmayan bir beynim vardı. O yüzden hani böyle bazen olur ya, bir mekana gidersiniz, televizyonda maç açıktır. Siz orada bambaşka bir şey konuşuyorsunuzdur. İşte iç, benim içimle dışımda öyleydi. Sanki dışarıda çok heyecanlı bir maç oynanıyor. Ama içimde e, çözülmesi gereken bir dert vardı. O yüzden geri çekilmeyi tercih ettim. E, ama aslında bu bir tercihin ötesinde bir zorunluluk gibiydi benim için. E, bir diğer mesele de e, depresyonun bana benimsettiği en ağır şeylerden biri e, suçluluk duygusu. Ben zaten çok derin bir suçluluk duygusuyla e, yetişmiş bir insanım. E, ve depresyona girdiğimde de bu suçluluk duygusu zirveye ulaştı. Ve bir noktadan sonra zaten çok az sayıda arkadaşımla e, çok nadiren E, görüşebiliyor olmama rağmen e, onlara yük oluyorum düşüncesi kafamdan bir türlü çıkmaz hale gelmişti. Ee, arkadaşım bana bütün yolları deneyip e, ulaşmayı başarsa e, ve destek olmaya çalışsa bile ya onun da kendi sorunları var. Ona hiç sormadım. Sürekli kendimi düşünüyorum. Sürekli kendimi anlatıyorum. E, onun da dertleri var. Onu da dinlemeliyim. E, ben neden sürekli onun zihnini kendi dertlerimle dolduruyorum gibi düşünceler yüzünden bir noktadan sonra anlatmamaya başlıyordum. Ya da konuşmayı yarıda kesiyordum. Mesajlaşma havada kalıyordu. Ee, bazen e, telefonum çalıyordu. E, o telefonu cevaplayıp hüngür hüngür ağlamak ve derdimi dökmek istiyordum. İçimden o telefon çalmaya devam ederken o derdi anlatıyordum. Onunla saatlerce konuşuyordum. Ama o telefonu açamıyordum. E, o mesajlara cevap veremiyordum. Çünkü kafamda sürekli o ses vardı. Herkesi derdinden rahatsız ediyorsun. Ortada dert bile yok. Anlattığın şey ne? E, Bunların hiçbiri anlamlı değil. Sadece insanların zihnini anlamsız dertlerinle dolduruyorsun. Bir çare de üretmiyorsun. Sana söylenenleri de yapmıyorsun. O zaman anlatmanın ne manası var diyordu. Bu da beni az sayıdaki iletişimimi de sürdüremez hale getiriyordu. Ee, belki de en çok bu yüzden depresyon sırasında dostluklar inceliyor. Ee, çünkü e, arkadaşlarımızın araya koyduğumuz o farkında olmadan oluşturduğumuz mesafe alanının ötesinde biz de kendimizi içten içe sevilmeye değil uzak tutulmaya layık görür hale geliyoruz. Ee, ve bu süreçte arkadaşlıklarımız da çok büyük zararlar görüyor. Benim e, halen daha e, onarılamamış böyle kopmuş bağlarım var. Çok sevdiğim arkadaşlarımla arama depresyon girdi. Onlar o süreçte mesajlarına dönmememi anlamlandıramadılar doğal olarak. Ben de sonrasında onlara kendimi açıklayacak güç bulamadım. E, ve arkadaşlıklarımız zayıfladı gitti. E, bu hala içimde yara olan bir şey. Bazılarını sürdürmek için sonradan kendimi biraz daha iyi hissettiğimde çabaladım. E, ama geç kaldığımı fark ettim. O yüzden e, onların da bir kısmını sürdüremedim. E, bütün bunlara rağmen e, hala sürdürebildiğim arkadaşlıklarım var. Onlar da tamamen e, arkadaşlarımın benden vazgeçmemesiyle alakalı. E, onlara da buradan teşekkür etmek isterim. Onlar olmasalardı ne depresyonum hafifleyebilirdi muhtemelen, e, ne de e, o yalnızlık duygusundan sıyrılabilirdim. E, halen daha bunları anlatmak benim için çok zor. E, ama gerçekten bir arkadaşın desteği, bir arkadaşın senin bütün kendini çekmene rağmen hayır bak ben buradayım, senin yanındayım demesi, ben seni dinlerim, Sabaha kadar konuşsan da dinlerim, derdin sana anlamsız gelse de dinlerim, yalnız değilsin demesi inanılmaz kıymetli bir şey. Ve yeri doldurulamaz bir şey. Biliyorum çok zor. Ee, insan özellikle de modern çağın arkadaşlık anlayışı içinde e, karşılık görmediği, cevap alamadığı arkadaşlıkları sürdürmeme eğiliminde birçok insan. Ee, ve depresyonda insanı bırakın cevaplanmamış mesajları vefasızlık noktasına bile itebiliyor. Ve bu herkesin e, kolayca baş edebileceği bir şey değil. Arkadaşımızın da kendi dertleri olabilir. Belki o da başka süreçlerden geçiyordur. E, o da o süreçlerde yanında olamadığımız için e, ona yeterince değer vermediğimizi, yeterince zaman ayırmadığımızı düşünüyor olabilir. E, en nihayetinde bunlar tabii ki arkadaşlıkların zayıflamasına yol açıyor. Ama çevrenizde e, depresyona doğru itildiğini gördüğünüz bir arkadaşınız varsa e, onun size vefasızlık ettiğini düşünmeden önce bir dakika ayırmanızı isterim sizden, kendi adıma. Ve dönüp ya acaba arkadaşım şu anda çok kötü bir süreçten geçtiği için bana cevap vermiyor olabilir mi? Mesajlara cevap vermek ona çok zor geliyor olabilir mi? Aramalarıma dönmemesi, bana değer vermemesinden ya da araya mesafe koymasından değil de başka bir şeyden kaynaklanıyor olabilir mi diye sormanız o kişi için inanılmaz büyük bir fark oluşturabilir. Bunu da söylemiş olmak isterim. Dediğim gibi o dönemde beni her şeye rağmen bırakmayan arkadaşlarım oldu. E, hala da bırakmıyorlar. E, bazen zaman zaman tekrar e, dibe doğru gittiğim ve mesajlara cevap vermediğim zamanlar oluyor. E, buna rağmen benden vazgeçmiyorlar. Bu yüzden onlara çok müteşekkirim. E, onların yerini hiçbir şey dolduramaz. Ve dediğim gibi eğer onların desteği olmasaydı e, benim için bu süreç çok daha uzun bir süreç olabilirdi. E, depresyona geri dönecek olursak o sürece, e, insanın arkadaşlıklarını sürdürememesinin nedenlerinden bir diğeri bence e, daha önce keyif aldığımız şeylerden keyif alamıyor olmak. E, benim için böyle oldu. Arkadaşlarımla buluşup yapmayı çok sevdiğim şeyler vardı. Ama depresyon sürecinde anlamsız hale gelmişlerdi. Beraber içtiğimiz kahveden tat almıyordum, sohbetten keyif almıyordum. Ve bu muhtemelen arkadaşlarıma yanlış bir mesaj veriyordu. Hani acaba e, işte ben onu sıkıyor muyum ya da işte aramıza mesafe mi koyuyor, beni eskisi kadar sevmiyor mu? Bir sorulara sebep olmuş olabilir. E, ama mesele aslında ne sevmek ne mesafe, hiçbiri değil. Duygusal uyuşukluk. E, depresyon insanı gerçekten böyle bir faza sokuyor. E, duygusal olarak uyuşuk hissediyoruz.
Duygularımızı olduğu gibi yaşayamıyoruz. Duygunun olması gereken yerde kocaman bir boşluk var ve dışarıdaki güzellikleri algılamamıza izin vermiyor. Hatta bazen öyle ki insandan kelimeleri bile saklıyor. Söylemek istediğin bir şey var, hatta çok şey var ama cümleye dökemiyorsun. Ee, arkadaşın yanında oturuyor ya da belki mesajına cevap vermek için hazır bekliyor. Ya da telefondasın ama tek kelime edemiyorsun, anlatamıyorsun, dile dökemiyorsun ve bu çok acı bir his. Ee, ve tabii ki bu dostluğu zorlayan bir şey, bu iletişim kopukluğu. Karşı taraf belki sizin soğuduğunuzu zannediyor ama aslında olan şey kelimelerin kafanıza takılıp kalması. Bir de şu var, ee, insan bazen ruh halinin de bulaşıcı olduğuna inanıyor. Yani moralin o kadar bozuk, o kadar dip bir noktadasın ki sanki konuştuğun herkese bunu bulaştıracaksın. Ee, sanki enerjin olmadığı için arkadaşının da enerjisini sömürecekmişsin gibi geliyor insana. Ee, benim bu yüzden geri çekildiğim çok olmuştur. Ee, belki de en büyük ironilerden biri bu. Arkadaşının yanında olsun istiyorsun. Ee, ona her şeyi anlatmak istiyorsun ama e, onu da kendi derinliğine çekmemek için uzaklaştırıyorsun. Ve bu da arkadaşlığı zayıflatan bir şeye dönüşüyor. İşte tüm bunlar birleştiğinde de ortaya çifte yalnızlık çıkıyor. Hem depresyon seni yalnız bırakıyor hem de arkadaşlık bağların zayıfladığı için daha yalnız hissediyorsun. Ee, ve aslında tam o andayken gereken, gelen bir mesaj, buradayım, işte kapının zili, bir davet, evet bilmiyorum, biliyorum gelmek istemiyorsun ama bak dışarı çıkmak sana çok iyi gelecek cümlesi. Ya da tamam anlıyorum dışarı çıkacak durumda değilsin ama bunu istediğin an ben buradayım, lütfen çekinme ya da anlattıkların beni sıkmıyor, seni dinlemeye hazırım, seni duymaya hazırım cümlesi dünyalara bedel oluyor gerçekten. O yüzden bir kez daha söylemek isterim. Eğer bu durumda olduğunu düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa ya da aranıza mesafe girdiğini düşünüyorsanız önce bu ihtimali bir değerlendirin. Ona bir derdin mi var? Bak bana açabilirsin. Anlayamasam bile seni dinlerim. Sonuna kadar sana destek olurum cümlesini duymaya bekliyor olabilir o arkadaşınız. Ve emin olun bu onda çok büyük bir değişikliğe yol açacaktır. Yalnız olmadığını hissettirecektir. Belki depresyondan çıkmasına yetmeyebilir ama bu çağrının, bu mesajın birden çok kişiden geldiğini düşünün. Ya da sizin bundan vazgeçmeyip onunla olan iletişiminizi devam ettirdiğinizi düşünün. Çok büyük bir etkiye yol açabilir. O yüzden bunu aklınızda bulundurmanızı naçizane tavsiye ederim. Tabii bu e, iletişimin bir yanı, bir diğer yanı da depresyonda olan kişi.
E, depresyonda olanlarınız varsa aranızda onlara da şunları söylemek isterim. Depresyonunuz yüzünden arkadaşlıklarınızı sürdürmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ya da bunu depresyonunuza bağlamayıp kendinizi suçlu hissediyor olabilirsiniz. Arkadaşlarıma gereken değeri vermiyorum, onlara yeterli zaman ayırmıyorum, mesajlarına dönmüyorum diye kendinizi suçlayıp duruyor olabilirsiniz. Yalnız değilsiniz. Bu gerçekten depresyonun bize yaptığı bir şey, vefasız değiliz. Beynimizin bize oynadığı bazı oyunlar var. Bununla mücadele etmek için de destek almaya ihtiyacımız var. Hem profesyonel destek bu konuda bize yardımcı olabilir, hem de çok zor gelse de arkadaşlarımızın o bir mesajına dönmek bize iyi gelecek adım olabilir. Ve kendimizi açıklamak zorunda da değiliz her zaman. Yani evet, tabii ki açıklamak zorundayız ama o anda olmak zorunda değil. Arkadaşlarımız bizi uzun zamandır tanıyan insanlar. Bazen açıklama yapmadan da içinde bulunduğumuz hali anlayabilirler. O yüzden açıklama yapmanın ağırlığı altında ezilmek yerine o mesaja cevap vermeye çalışmak, o aramaya dönmek, o teklifi kabul etmek bizi gerçekten bir adım ileriye taşıyabilir. Yapamıyorsak da sorun değil. Depresyonumuz bize buna izin vermeyecek kadar sarıp sarmalamış olabilir bizi. Bu konuda da yalnız değilsiniz. Ben oralardan geçtim. Benim gibi birçok insan oralardan geçti. Siz de bir gün dönüp evet oralardan geçtim, çok zordu ama geride kaldı diyeceksiniz. Yaşadığınız bu arkadaşlığı sürdürme zorluğu sevgisizlikten ya da ilgisizlikten kaynaklanmıyor. Bu depresyonun doğası. O yüzden arkadaşlık böyle dönemlerde iki taraflı bir sabır gerektiriyor. E, depresyondaki kişi olarak siz kendinizi çekerken dostunuzun bunu kişisel algılamaması da ilişkiyi ayakta tutan en büyük şey oluyor. O yüzden kendimi tekrar etmek pahasına şunu tekrar söylemek istiyorum. Eğer şu an depresyondaysanız ve arkadaşlıklarınızı sürdüremiyorsanız bilin ki bu sizin suçunuz değil. Ve eğer bir arkadaşınız depresyondaysa onun sessizliğini umursamazlık gibi görmeyin. Çoğu zaman o sessizlik içinde kopan bir fırtınanın işareti. Benim için biraz zorlayıcı bir kayıt oldu. Çünkü dediğim gibi hala taze olan yaralarım var bu konuda. O yüzden ne kadar anlamlı konuştum çok emin değilim. Umarım doğru noktalara parmak basabilmiş ve yalnız olmadığınızı hissettirebilmişimdir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kopma noktasından şimdilik bu kadar.